Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle hepimizin merak ettiği, bazen hakkında konuşurken bile biraz çekindiği bir konuyu samimi bir şekilde konuşmak istiyorum. Cinler? Evet, kulağa gizemli geliyor ama gelin bu meseleyi dinimizin bize anlattığı şekilde korkmadan, içimiz rahat bir şekilde ele alalım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim, cinler Allah'ın yarattığı varlıklar ve bizden çok farklılar. Biz topraktan yaratıldık, onlar ise dumansız ateşten. Kur'an'da da geçiyor ya, Allah onları böyle bir özden var etmiş. Gözle göremiyoruz çünkü başka bir alemde yaşıyorlar. Ama bu onların var olmadığı anlamına gelmiyor. Düşünsenize, aynı dünyada yaşıyoruz ama birbirimizin farkında değiliz çoğu zaman. Tuhaf değil mi? Cinlerin hayatı da bizimki gibi aslında. Onların da iyisi var, kötüsü var. Kimisi Müslüman, kimisi kafir. Hatta bazıları Allah'a ibadet ediyor. Bazıları ise şeytanla işbirliği yapıp insanlara vesvese veriyor. Mesela Peygamberimiz onlara Kur'an'ı tebliğ etmiş. Bazıları dinleyip iman etmiş. Yani onların da bir iradesi var. Tıpkı bizim gibi seçim yapıyorlar. Ama işte kötü olanlar bazen bize musallat olabiliyor. Hani gece ansızın bir korku gelir ya, acaba cin mi diye geçiririz içimizden. İşte o anlarda şeytan da devreye girip işleri karıştırıyor. Peki cinlerden korkmalı mıyız? Bence asıl mesele şu, Allah'a güvenirsek korkacak bir şey yok. Çünkü cinler bize ancak Allah'ın izniyle dokunabilir. Eğer imanımız sağlamsa, dualarımız dilimizden düşmüyorsa hiçbir varlık bize zarar veremez. Mesela evde yalnızken garip bir hisse kapılırsak hemen Euzu billahi mineşşeytanirracim diyelim. Bir de Ayetel Kürsi okuyalım. Göreceksiniz o huzursuzluk uçup gidiyor. Peygamberimiz de bize böyle yapmamızı öğütlemiş. Bir de şu var, cinlerle uğraşmak bize göre değil. Büyü yapmak, fal baktırmak gibi işler cinleri işin içine katıyor ve dinimiz bunu kesinlikle yasaklıyor. Neden? Çünkü bu hem bize zarar verir hem de Allah'a güvenmekten uzaklaştırır. Oysa bize düşen her zaman Allah'a sığınmak. Bir ayette ne diyor? İnsanlardan ve cinlerden olan şeytanların şerrinden Allah'a sığınırım. Bu dua en büyük koruyucumuz. Sevgili arkadaşlarım, diyeceğim şu: cinler kendi aleminde, biz kendi hayatımızda. Onlar hakkında çok düşünüp kendimizi korkutmayalım. Bize zarar veremezler, yeter ki Allah'a yakın olalım. Geceleri yatarken dua edelim. Evimize huzur getirecek güzel sözler söyleyelim. İmanımızla, dualarımızla her zaman güvendeyiz. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.